Soru var mı aklımızda? Sedat.
Biraz şey aklıma geldi. Cenab-ı Allah, Allah ve melekleri Resulüne salat ediyorlar. Ey iman edenler siz de salat edin de. Şu aklıma geldi. Allah da dua mı ediyor? Cenab-ı Allah da dua mı?
Bak şimdi bu benim kitapta yazılı da unutmuşsunuz ya okumamışsınız. Şimdi Allah Azimüşşan melekleri Peygamberimize salat ediyor. Fakat Allah Azimüşşan melekleri bizlere de salat ediyor başka bir ayette. وَالَّذ۪ي يُصَلِّ عَلَيْكُمْ مَلَائِكَتُهُ لِيُخْرِجَكُمْ مِنَ الظُّلُمَاتِ اِلَى النُّورِ. Sizleri karanlıklardan nura çıkarmak için Allah ve melekleri, ey müminler, sizlere salat ediyor. Diğer ayet Bismillahirrahmanirrahim. İnne Allah melâkete yusallûne alen nebi ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimu teslîmâ. Muhakkak Allah ve melekleri Peygamber'e salat ediyor. Ey iman edenler, siz de ona salat edin, selam edin, teslim olun. Şimdi kitapta izahı var da dediğim gibi unutmuşsunuz herhalde ya da okumamışsınız. Allah Azimüşşan'ın Resul Efendimiz'e salatı her an onun derecesini yükseltmek. Her an yeni tecelliyle onun derecesini yükseltmek. Meleklerin duası, sala, Peygamber salatı, Peygamberimizi arş-ı alada, semalarda, her yerde methetmek. Müminlerin duası, Allahümme salli aleyhi ve sellem ve aleyhi ve sellem Muhammed diyoruz. Bizim duamız, Peygamber, bizim salatımız da Peygamberimiz Efendimiz'e dua etmek. Ya Rabbi, Resul Efendimiz'i ve ev halkını dünya ve ahiret endişelerinde emin kıl diyoruz. Bak ayrı ayrı. Allah'ın şanı devamlı ecir yükseltmek. Meleklerinki övgü, bizimki de dua oluyor salatımız.
Anlaşıldı mı?
Evet baba, Resulullah Efendimizin makamını yüceltiyor. Bize olan selamında Cenab-ı Allah
Bizim de e, olan salatı Allah Azimüşşan'ın e, elbette ki bizleri affetmek, temizlemek, bizim de derecemizi yükseltmek. Sizler de derece derecesiniz ayet-i kerimesi var. Peygamberler de derece derece ama ey müminler, yani sizler de derece derecesiniz. Her an büyükler terakki içindeler. Manen yükselirler. İnşallah. Gayret et ki ulaşasın.
himmetinizle inşallah.